Kardeşlerim, malumunuz Hudeybiye Anlaşması'nda Allah Resulü aleyhissalatu vesselam ashab-ı kiramdan biat alıyor, el tutuyor. O sırada elçiler çok gidip geliyor. Hatta o elçilerden biri Hazreti Osman radıyallahu teala an e, malum Mekke'ye geliyor arayı bulmak için. E, ve onlar Hazreti Osman'ı bırakmıyorlar. O sırada Hudeybiye'de bir ses yankılı yapıyor. Ashab-ı kiram ansızın işte Hazreti Osman'ı öldürdüler diye ses veriliyor. Ashab-ı kiram bir telaş, bir heyecanla Allah Resulü'nün yanına geliyorlar. Allah Resulü aleyhissalatu vesselam da onlardan biat alma, alıyor. Yani beni yalnız bırakmayacağınıza dair, İslamiyet noktasında bana yardım edeceğinize dair söz verin diyor. Ve onların ellerini tutuyor. Bu zamanda hatta salihler, evliyaullah, mürşid-i kamiller, müridanların elini tutarlar tövbe verirken. Tövbenin aslı da oradan çıkıyor asıl. Ya tövbe etmeye ne gerek var? El tutmaya ne gerek var? Sadat-ı kiramlar, evliyaullah, salihler de diyor ki işte Ahmet, sence işte ormanda yaşayan bir elma ağacı var örnek. Bakanı yok, budayanı yok, çapasını yapan yok. Elma verir mi? Evet verir diyor. Peki aynı o elma ağacın cinsinden bir de sizin bahçenizde bir elma ağacı var. Budayan var, su vereni var, efendim çapa yapanı var, bakımlı yapanlar var. Sizce hangi ağaç daha güzel meyve verir, elma verir? Elbette efendim, baktığımız bakımlı olan ağaç daha güzel efendim ne verir? Elma verir, meyve verir. O saadatlar da öyle buyuruyor. Onun için bakımlı olan mümin ve Müslüman kişiler daha İslamiyet noktasında tat verir. Çünkü budayacak birisinin olması lazım. Sen şöyle amel yap, sen şöyle ibadette bulundun, sen şöyle zikir çek, değil mi? Bize bir tarif gerekiyor kardeşlerim. Dolayısıyla bugün direksiyon kursuna giden kardeşlerimiz ne için bir öğretmene ihtiyaç duyuyor? Çünkü ona yolu gösterecek. Efendim çırak ustasından ustalığı nasıl olacağını görecek. Bütün dünyevi olan işlerimizde bu lazım iken ahiret işlerinde, tövbede, sırat-ı müstakimde ustalar bize lazım değmez mi ya? Evliyalar, salihler bize lazım değil mi kardeşlerim? Elbette bizi budayacak, efendim bize su verecek, bize çapa yaptıracak olan salihler, evliyaların da olması gerekiyor. Allah Teala Azze ve Celle salihlerin meclisinden bizleri mahrum eylemesin inşallah.